Merhabalar, yeni bir haftadan herkese iyi çalışmalar diliyorum. 31. dersin çekimini gerçekleştireceğim. Şimdi sizler de 31. derse devam edeceksiniz proje. Son dersimizde ne yaptık? Kategori Validator'ın içini doldurduk. Şöyle birkaç tane kural yazdık. Biz bunu bütün sınıflarımız için tek tek gerçekleştireceğiz. Bütün entity'lerimiz. Ama ilk önce kategoriyle bir başlayalım. Temel bir çalışma prensibini görelim. Ondan sonra buna göre işlemlerimize devam ederiz diye konuşmuştuk. Şimdi Kategori Manager tarafına geldim. Kategori Manager tarafında biz ilk önce nasıl olmaması gerektiğine ait bir metot oluşturmuşuz. Kategori Add Business Layer isminde. İşte bu dışarıdan bir P parametresi alıyor kategori türünde. Şartlarım da bunlar. Eğer bu şartlar olursa işte hata fırlat. Aksi durumda else kısmında ise işlemi gerçekleştir şeklinde. Şimdi ben bunu kullanmayacağım. Bunun yerine başka bir yaklaşımla projeyi geliştireceğim. Nasıl olacak? Şöyle. Öncelikle geliyorum burayı arkadaşlar. Şöyle açıklama satırı yaparım. Biraz sonra kendi kodumuz çalıştıktan sonra da burayı tamamen kaldırırız. Şimdi ben buraya yeni bir metot ekleyeceğim. Ama bu metodu önce nereye eklemem gerekiyor? I kategori servisin içine eklemem gerekiyor. Tıpkı Repository Design Pattern'da olduğu gibi ne yapıyorduk? Önce işin interface tarafında ilgili metodun ismini tanımla. Daha sonra o metodun içini burada sınıf tarafında doldur. Geldim buraya. Bizim ekleme işlemleri void'ti. Void türünde ismi arkadaşlar kategori add isminde bir tane metot tanımlıyorum. Kategori ekle, parantezimi açtım. Parantez içerisinde kategoriden bir kategori parametresi alacak kategori add metodumuz. Tamamdır. Kategori add'i tanımladım. Şimdi kategori add'i tanımladığım zaman bana burada bir hata fırlatacak iCategory service. Diyor ki senin buraya implement etmen gereken bir interface var. Implement interface dedim. Implement dediğim zaman bakın buraya kategori add gelmiş oldu. Bunda herhangi bir problem yok. Şimdi kategori add yani kategori ekle tarafına geldim. Ben burada şunu gerçekleştireceğim. Şimdi burada Fluent Validation'ın aspect'i var. Normalde bazı arkadaşlar eğer daha önce core katmanı kullandıysa aspect üzerinden de işlemlerini gerçekleştirebilirler. Onda bir problem yok ama ben o topa girmeyeceğim. Çünkü zaten özellikle constructor metotlarda ve dependency injection'da işler böyle biraz karışmaya başladığı için, çünkü çok fazla yeni başlayan öğrenci arkadaş var. Ben bir de bu projenin içerisine ekstra olarak core katmanı ekleyip iş yükünü biraz daha arttırmayacağım. Ama ilerleyen derslerde mesela 75-80 gibi derslere geldiğimiz zaman o zaman yani bu kısımlar bir otursun zihinlerde, tam istediğim kıvama gelsin öğrencilerimiz. O zaman bu projenin içine bir de core katmanı ekleyip bunu aspect üzerinden gerçekleştiriyor oluruz. Şimdi ben geldim. Bunu sildim. Bunu sildikten sonra kategori add kısmı neyi gerçekleştirecek? Ben diyorum ki sen alt tire kategori dal, alt tire kategori dal hatırlıyorsunuz değil mi? Ne yapıyordu? I kategori daldan Bir değer türetmiştik burada. I kategori dal türünde daha doğrusu bir file oluşturmuştuk. I kategori dal nokta, I kategori dal nokta ifadesini koyduktan sonra burada nelerim çıkıyor? Benim Repository Design Pattern'da yer alan metotlarım çıkıyor. Bunlar içerisinde neyi kullanacağım? Insert'ü kullanacağım. Ekle dedim. Ekle dedikten sonra parantezimi açtım. Şimdi neyi ekletmem gerekiyor arkadaşlar burada? Tabii ki dışarıdan gönderdiğim kategori parametresinden gelen değeri ekletmem gerekiyor. Şimdi bunda herhangi bir problem yok. Şu anda ekleme işlemi buna göre çalışır. Ama benim burada bir de neye ihtiyacım var? Kategori Validator'daki değerlerin kontrolüne ihtiyacım var. Yani eğer ki şu kurallara takılırsak o zaman ekleme işlemi gerçekleşmesin. Peki bu kuralları ben nerede çağıracağım? Ya da bu kuralları mesaj olarak ekrana nasıl yazdıracağım? Bunu da controller tarafında gerçekleştireceğim. Geldim, açtım Solution Explorer'ı. Açtıktan sonra controller tarafına geldim. Burada kategori controller'ımız vardı bizim zaten. Kategori controller tarafında. Şimdi ne yapalım burada? Kategori controller kısmında şurada bizim bir açıklama satırımız var. Aslında burada direkt değeri çağırabilir miyim? Bence çağırabilirim ama önce şöyle yapalım. Ben geldim buraya. Öncelikle arkadaşlar kategori validator. Kategori validator isimli bir tane sınıfımız vardı bizim. Bu sınıf neyi tutuyordu? Kategorinin doğrulama kısmını tutuyordu. Yani bu kuralların olduğu kısmı tutuyordu. Şimdi ben buradan bir nesne türeteceğim. Neden buradan bir nesne türetiyorum? Bunu business tarafında new'lemek istemedim. Burada gerçekleştireceğim ki kategoriden dönecek olan ya da hangi hatalar karşıma çıkarsa bu hataları view tarafında listelemek. Nasıl yani hocam? Anlamadım. Şimdi ne yapmak istiyoruz burada? Bakın, burada yapmak istediğim şey şu. Ben diyelim kategori ekliyorum. Tamam mı? Kategori eklerken boş bıraktım. Şimdi boş bıraktığım zaman bana burada devreye şu hatanın girmesi gerekiyor. Bana bu hatayı fırlatmalı. Kategori adını boş geçemezsiniz şeklinde. Veya işte ben geldim iki karakter yazdım kategori adına. O zaman bunu fırlatmalı. Kategori adı işte en az 3 karakterden oluşmalı gibi. Bu hataları fırlatabilmesi için benim kategori validator'ı bir yerde kullanmam gerekiyor. Dediğim gibi eğer ki projenizin içerisinde Fluent Validation Aspect üzerinden işlemlerinizi gerçekleştirecekseniz o zaman siz burada core katmanı ekleyip core katmanı üzerinden de ilerleyebilirsiniz. Ben buna projenin şöyle 3'te 1'lik, pardon, 4'te 3'lük kısmını falan bitirdikten sonra değiniyor olacağım. Şimdi bunu controller tarafında gerçekleştireceğim. Kategori Validator'dan bir tane nesne türetiyorum. İsmi CV olsun. CV kategori ve Validator'ın baş harfi ya da hatta şöyle yapalım, hiç bozmayalım. Şu şekilde bir isim adlandıralım. Nesne ismi verirken new category validator. Şimdi kategori validator'dan kategori validator ismine bir tane nesne türettim. Bunda herhangi bir problem yok. Kategori validator'ı burada kullanabilmek için ctrl nokta yapıyorum. Ctrl nokta yaptıktan sonra using business layer validation rules'u burada seçmiş oldum. Hata böylece ortadan kalktı. Devam ediyorum. Bitmedi. Ondan sonra hemen altına arkadaşlar şimdi Validasyon sonuçlarını tutacak olan validation result diye bir komut var ama buna çok dikkat edin. Burada çok küçük bir nüans var. Bunu kaçırmayın. Validation result. Validation result isminde bir komut var. Ctrl nokta yaptım. Ctrl nokta yaptıktan sonra bakın, validation result iki ayrı sınıfta yer alıyor. Birisi Component Model Data Annotations, diğeri Fluent Validation nokta Result. Eğer ki bunu seçerseniz hata fırlatacaktır. Bizim Fluent Validation nokta Result dizinine bağlı olarak bunu çalıştırmamız gerekiyor. Bunu geldim seçtim. Seçtikten sonra devam ediyorum. Şimdi buna bir isim verelim. İsmi result olsun veya result sonuçlarda diyebilirsiniz. Sonuçlar olsun, eşittir. Eşittir dedikten sonra şimdi sen diyeceğim, eşittir dedikten sonra kategori validator nesnesi nokta. Şimdi nesnesi nokta dedikten sonra zaten burada ilk sırada kullanacağım metot karşıma fırlamış oldu. Validate. Validate'i hani kontrol etme, geçerliliğini kontrolü gibi çevirebiliriz. Parantezimi açtım. Parantez içerisinde benden burada bir kategori sınıfından alınmış olan, yani kategori sınıfından türetilmiş olan bir nesne bekliyor. Bir parametre bekliyor. Ben geldim burada P'yi gönderdim. Noktalı virgülünü koydum. Böylece ne yapacak? Result isminde ben burada bir tane değişken oluşturdum. Bu değişkenin türü validation result. Sen diyeceğim, result değişkeni kategori validator'dan gelen değerlere göre validasyon yap. Yani bunun kontrolünü yap. Peki kategori validator'dan gelen değerlere göre değil de kategori validator sınıfında olan değerlere göre doğruluk kontrolünü gerçekleştir. Peki ben burada neyin doğruluk kontrolünü gerçekleştireceğim? Parametreden gelen değer. Parametrede işte bizim kategori adımız ve açıklamamız olacak. Buraya kadar bir problem olduğunu kesinlikle düşünmüyorum. Devam ediyorum. If eğer şimdi ben burada bir şart yazacağım. Eğer result nokta is valid. Eğer ki sonuç validasyona uygunsa, yani sonuç geçerliyse, süslü parantezimi açtım. O zaman burada ne yapacağım? O zaman burada kategori manager sınıfından bakın CM'yi bu kez burada kullandık. CM neydi? Bizim Entity Framework kategori dala göre türetmiş olduğumuz kategori manager sınıfındaki nesnemiz de CM nokta nokta dedikten sonra neyi çağıracağım? Kategori add'i çağıracağım. Kategori add dedim. Hatta şurada şöyle bir şey yapalım mı? Bunu kategori add business layer diyelim. Business layer'da olduğunu bildirmek için geldim buraya. Kategori add ctrl boşluk yaptım. Geldi. Kategori add business layer parantez içerisinde neyi? P'den gelen değeri. Şimdi ekleme işleminin gerçekleşmesi için ne olması gerekiyor? Result'ın validasyonun doğru, yani result'ın Doğrulanmış olması gerekiyor. Doğrulanmış olmasından kastım ne? Örneğin işte kategori adı boş olmayacak. Kategori adı minimum 3 karakterden olacak. İşte açıklama boş olmayacak vesaire. Ondan sonra eğer ki bu doğruluk sağlanırsa return redirect to action. Beni bir aksiyona yönlendir. Hangi aksiyona yönlendireceksin sen beni? Şuradaki aksiyona get category list. Geldim, bunu kopyaladım. Buraya yapıştırdım ve noktalı virgülümü koydum. Bunda herhangi bir problem olduğunu düşünmüyorum. Bitti mi? Bitmedi. Peki else ya hata olursa hocam? Yani ben diyelim ki doğruluğu burada bulamadım. Yani diyelim kategori adını boş geçtim ya da işte kategori adını iki karakter yaptım veya açıklamayı boş geçtim. O zaman ne olacak? O zaman da şöyle bir şey oluşturacağım. For each tab tab. For each dedikten sonra for each'in biliyorsunuz 4 tane parametresi var. Var item, şey birincisi değişkenin türü, ikincisi o değişkenin bir isim, üçüncüsü içinden anlamına gelen İngilizce'deki in komutu, dördüncüsü de dizinin adı. Şimdi ben hata mesajlarını tutacağım bir dizi oluşturuyorum burada. Var item in collection'dan değil, sen diyeceğim. Sen result'tan gelen error'lardan bana bir döngü oluşturacaksın. Tamam. Peki ondan sonra ne yapacaksın? Ondan sonra sen model state modelin durumuna add model error hataları ekle, parantezimi açtım. Bu hatalar neler olacak? Item, yani şurada dizinin öğesi nokta item nokta önce ilgili property'nin ismi, yani işte kategori adı, işte kategori açıklaması veya ne üstüne çalışıyorsak, hangi property üstüne çalışıyorsak, virgül ikinci parametrede item nokta error message, hatanın kendisi, noktalı virgülümü koydum. Ondan sonra şurada return redirect action ifadesine gerek yok. Sen bana sadece return view döndür ki burada da bir hata almayalım. Tamam mı? Validator işleminin karar yapısı tarafı bu şekilde olacak. Çalışacağını düşünüyorum ama burada duracağım. Bir sonraki derste deneyeceğiz bunun doğruluk sorgulamasını. Bu kadar. Gelecek derste kategori ekleme kısmına gidelim ve kategoriyi ekleyebiliyor muyuz? Bunu beraber görelim. 32. derste görüşmek dileğiyle.